Günaydın. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Saat dokuz ve gördüğünüz gibi ben iş yerindeyim. Bugün planımız başlıkta gördüğünüz gibi Ikea'ya gideceğiz. Ee, Ikea'yı çok seviyorum. Yani içeri girip saatlerce dolaşabilirim. Ee, işten çıktıktan sonra ben direkt herhalde Merve'yi almaya giderim. Ya annesinde olur ya da kendi evinde olur. Bakalım. Bundan sonra hemen Merve'yi izlersiniz. Ben şimdi biraz çalışayım. Bana iyi çalışmalar. Sizle de birazdan görüşmek üzere. Birazdan şimdi.
Hepinize merhaba, günaydın arkadaşlar. Ee, saat daha sabah sekiz sekiz buçuk arası şu an. Bugün çok yoğun bir gün olacak. Ee, Fadime şu an işte, ben kalktım. Birazdan kahvaltı hazırlarım, evi toparlarım, hazırlanırım ve Fadime beni almaya gelir diye düşünüyorum. Daha sonra güzel bir vlog bekliyor sizi. Takipte kalın.
Evet, artık işten çıktım. Şimdi Merve'yi almaya gidiyorum. Cumaları çok seviyoruz. O zaman birazdan Merve'de görüşmek üzere. Burası bu arada benim iş yerim. O zaman birazdan görüşürüz.
Biz buluştuk.
Biz buluştuk.
Evet, şimdi yola çıktık. İşlerimizi hallettik. Fadime işten geldi, beni aldı. Hanau'a gidiyoruz. Önce Alim Home'a, ondan sonra Ikea'ya. Görüşmek üzere.
Orada görüşürüz. Bay bay. Burada maalesef sesimizi kayda almamış ama Alim Home'ye varmak üzereydik. O zaman size iyi seyirler.
Merve'nin istediği ayna.
Evet ama bunun siyah çerçevelisini alacağız.
Aynen. İçeri biraz gösterelim size.
Onu bulduk bile.
Çık.
Neler var biraz onları da gösterelim. Aa, bu takım çok güzel. Takım çok hoş.
Aynen. Üf, gerçekten çok güzelmiş. Fiyatlarına da bakalım. Aa bak zehn Prozent Rabatt da varmış.
Evet, kasada. Hepsinin farklı farklı.
Aynen.
O arkadaki de çok hoş rengi.
Ay şu çok güzelmiş. Şuna bakar mısın? Ay düşünsene misafirin geldiğini. <gasps> Çok hoş.
Çok güzel. Evet, bir tane.
Bu da güzelmiş.
Teşekkür ederim. Geliriz hemen.
Aa şunlara bak.
Şu masaları da çok seviyorum ben.
Ay evet ya. Ay bunlar çok güzel. Aa şu çok güzel ikili olan.
Evet o. Evet o çok hoş.
Fiyatını alalım. beş yüz doksan euro böyle ikili. Ama çok sağlam yani. Bir de gerçek marmor. Başka ne varmış? Ay bunlar çok tatlı, değil mi? Ha, bak yağlıkmış. Şşş. Fiyatı dokuz doksan beş.
Aa, beyaz sevenler için bunlar da çok hoş.
Oo. Bence artık tabaklar böyle moda oldu ya, değil mi?
Evet.
Baksana.
Evet. Ama çok hoş bence.
Çok hoş.
Çok güzel.
yedi doksan beş. Aa bu da çok hoş. Baksana. Bu böyle set olarak on iki doksan beş de süper bence, değil mi?
Ama bence tek tabaktır.
Kahvaltılık gibi.
Tek tabak bence.
Ha bence de. Çok güzel.
Çok güzel fincan takımları var.
Dilim düştü. Bir daha evlenip bir daha mı çeyiz yapsak, ne yapsak?
Şimdi de alabilirsin.
Şuna bak.
<laughs> Bu da çok hoş. Çok güzel.
Evet. Aa bu da çok tatlı.
Hele şu. Bakar mısınız?
Hepsi birbirine.
Evet. Şimdi aynamızı alıp çıkalım.
Hadi çıkalım.
Sonra bir sonraki durağa. Evet, Alim Home'da işimiz bitti. Şimdi Ikea'ya gidiyoruz.
Orada görüşmek üzere. Evet, biz Ikea'ya geldik ama Ikea'ya geleli rahat yarım saat olmuştur. Şu an eşyalarımızı dolaba koyuyoruz. Yani yarım saat oldu. Ne yaptık dersiniz? İlk önce iade etmem gereken eşyalar vardı. Onu geri iade ettim. Ondan sonra kapattın mı? Kod verdin mi?
Hayır.
Dur. Ay, Ay yanlış verdim. Aç. <laughs>
Bu artık bir bomba.
Evet, kapat. Güzelmiş. Evet evet bak.
Çalmazlar değil mi?
Hayır bak. Hallettik. Evet, geri iade ettiğimiz eşyalar vardı. Onları geri iade ettik. Ondan sonra karnımız acıktı. Karnımızı doyurduk. Ve şimdi Ikea turuna başlayabiliriz. Hadi o zaman.
Fadime'nin bir hediye kartı vardı. Onu unuttuğu için geri aşağı indi. Biz başlayana kadar kapatacaklar ha. De haydi Fadik. Güzel koy güzel. Ha?
Ikea turuna başlamadan yoruldum bile.
Ben de yoruldum. Şimdi yatabiliriz.
Evet hadi yatalım.
Merhaba.
Vallahi çok yoruldum.
Nasılsınız?
Ölüyorum.
O zaman oturup bir röportaj alalım biz sizden.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Neredesiniz?
Röportaj aptallığımı konuşabiliriz. Üç kere indim aşağıya.
Sebep?
Bir yukarı e, ceketleri koydum. Sonra tekrar da aşağı indim. Ne için indim?
Ne için indin? Al, iki kere indin galiba.
Yani bu kadar aptalım yani onu bile unutmuşum.
<laughs> Hediye kartını, hediye kartını almak istedin.
<laughs> Sonra tekrar ha hediye kalma, kağıdını almayı unuttuğum için tekrar indim. Sonra tekrardan yukarı çıktım.
Evet, ay.
Bu sefer de ne unuttum? Hediye kağıdını orada dolabın üstüne koymuştum. Onu oradan almayı unuttum bu sefer de. Tekrardan o yüzden indim aşağı.
Çünkü çok akıllıyım.
Ah. Şunca azıcık şey. otuz beş euro. Şu.
Güzel ama.
Güzel de iki tane alman lazım ki işe yarasın.
Şurası da çok hoş.
Peki şu?
Evet, böyle aydınlık bir yerden kasvete geçiyoruz.
Gelin. Balkon. Burası balkon.
Ve mutfak.
Bisikleti nasıl?
Aha, mutfak. Aa bak. Şu da güzelmiş.
Ha, tam senlik tek renk. Çocuk tek renkten boğuluyor.
Evet.
Bak bu güzelmiş ama. Bak bu rahat.
Ya şunun güzelliği. Çok güzel. Hadi bir otur sallan bakayım. Evet.
Yaş, aa, hiç rahat değil ama.
Gerçekten belli ama rahat olmadı.
Ben böyle
Ama çok güzel. Çok hoş.
gidiyorum.
Şu değil misin?
Gide, gidiyorum.
Nereye şu değilsin?
Bak mesela çocuklar için çok güzel bir oturak var.
Evet. Alayım mı? <clears throat> Çok güzel.
yirmi euroymuş. Ha yok, halı. yirmi euroymuş.
Evet.
<coughs> Hadi ilerleyelim.
Koltuk bakabiliriz çünkü.
Aa, yirmi dokuz euroya düşmüş şu koltuğu.
Saçmalama.
Bunların büyükleri de var.
Bak.
Hem de şey böyle şupladığını da güzelce koyabilirsin bunu mesela.
Hmm. Şurada dörtlü şekilde tuzluk, baharatlık var daha doğrusu. dört doksan dokuz. Ama.
Babasıyla konuşuyor Mervecik. Bakın çok ucuz bunlar, bir doksan dokuz. Başka renkleri de varmış böyle. Evet. Başka ne varmış? Merve kapat artık lütfen. Lütfen telefonla konuşmaya gelmedik biz buraya. Bunlar neymiş? Çok hoş ya. Ha, Küchenrolle olabilir herhalde bu. Peçete koymak için. Çok hoş. Her şey çok güzel. Şunlar herhalde çok pratik bence. Ve bir doksan dokuza hiçbir şey. Gerçekten çok sağlam duruyor. Merveciğim ne aldın sen çocuğum? Bakayım. Hmm, evet gerçekten de lazım.
Evet, bunları alacağım ya.
Bak bir euroymuş.
Başka başka. Ay şunlar da.
Çatal bıçak koymak için.
Bu ne?
Tabakları koyuyorsun.
Sabah. Oo.
Hayır öyle koymuyorsun.
Güzel.
Böyle koyuyorsun. Ondan sonra üstüne stapeln yapıyorsun. Böyle üst üst üst.
Hmm.
Sonra bunu mesela böyle çıkarabiliyorsun. <laughs> Şu sarımsaklı gerçekten herkese tavsiye ederim. Rahat bir altı senedir yedi senedir bende vardı.
Ve her geldiğimde almama.
Evet. Bir kere böyle paslanmadı ve beş euro.
Her geldiğimde almama.
Eskiden üç elliydi ama.
Evet, her şeyden soğuyorum şu an.
<laughs> Şunlar da eski zamanın mutfak şeyleri gibi.
Her şey çok tatlı, retro.
Evet evet.
Evet.
Şimdi ben böyle dönüyorum.
Aa bak şunlar da çok güzel.
Ay onlar da çok hoş.
Harika.
Kaç aymış fiyatları?
Kaça?
üç kırk dokuz. Yani bilemedim. Aa bak bunlar da yeni gelmiş. Ne bu?
Şey almış.
Wasserflasche. Su şişesi üç doksan dokuz.
Kaça?
Size aa bak şunlar mesela elli centmiş. Hiçbir şey bedava. elli cent.
Başka?
Bunlar da çok uygundu galiba. İki, ha bir, bir doksan dokuz şunlar.
Bunlar küçük ama.
Şunlar da ucuz. iki elli. Ben bütün ucuz olan şeyleri göstereyim.
Hmm.
iki elli.
Ay şu, şu takım.
Şey çing çang çong gibi.
on euro tanesi. Yuh. Ya da bir, bir saniye ya.
Kaç kızım kaç.
Ne tanesi şu? Böyle on euro.
Ha üçlüsü. Ha dörtlüsü.
Dörtlü. Hani bunun dördüncüsü?
Hmm, evet. Aha bir, iki, üç, dört. Tamam işte dört tane.
Şöyle. Ama çok güzel. Evet. Gerçekten çok güzel.
Bayıldık mı?
Bayıldık. Hadi bayıldık.
Hadi bayıl o zaman. Aa Merve şu sular bir euroymuş. Şunlar, aa, bende var bunlardan.
Tabak bunlar ya.
Bende var. Ben bir komşuma böyle bir tabak verdim, size anlatayım, dedikodusunu yapayım, zaten anlamıyor beni. Şöyle bir tabak verdim, yemedim, bir sene oldu hala getireceğim diyor, getirmedi tabağımı.
Kim?
Şey komşu. Neyse isim vermiyor, sonra söylerim. <laughs> Bunlar da yeni gelmiş. Çok hoştur. Çok hoş.
Her şey çok güzel. Her şey, her şey, her şey. Çok güzel de değiller ya.
Bakayım. Yani yok güzel Merve, beş euro için.
Aa bak şuralarda var.
Şu dandik. Bu, bu bana kızar mı acaba çekim yapıyorum diye?
Güzel.
O zaman kapatalım. Merve'ye ayak paspası bakmaya geldik.
Ama bakamayız. Bunlar.
Sevgi teyzemin kızçesi ayak paspası beğenemiyor. Bence ben diyorum ki bunlar hepsi büyük ya.
Hmm.
Mesela şu çok büyük. Ben diyorum bunu ortadan bölsün. Kirlenince birini kullansın, atsın, sonra diğerini kullanır. Mantıklı mı?
Acaba o kadar büyük değil mi?
Bence mantıklı.
Hayır, öyle bir şey yapmam. Belki de tam olur.
Dene. Kaç paraymış? üç doksan dokuz, hiçbir şey.
Olmaz mı? Belki de tam olur.
Dediğim gibi belki bence kesersin olmadı.
Ama bu çok çirkin. Çok çirkin.
Aman ayak paspası değil mi Allah aşkına?
Çok çirkin.
Yani
Oha.
on saatte bir ayak paspası seçen tek insan olabilirsin.
Saçmalama Engin.
<laughs> Bakın yastıklara bakın ne kadar hoş. Bizim halılarımız.
Beğenebildin mi? Niye büküyorsun Merve? <laughs> Sanki ya eve halı aldı. <laughs>
Gerçekten çirkin ama şu an almak zorundayım.
Merve ters gidiyorsun. Şu taraftan gideceğiz.
O zaman çevirelim arabamızı.
<laughs> Hadi. O banyoların en kralına geldik.
Saçmalama. Evet, çok güzel. Bakmıyoruz ama devam ediyoruz çünkü. Çünkü bu ne lan?
Şu çok güzel ya. E, şu çamaşırhane.
Çamaşırhane mi?
<laughs> Benim lavabom.
Evet.
Çok hoş değil mi? Aa, çok beğeniyorum ya. Benimki sadece şu kısmı yok.
İçi böyle.
Şurası sadece benimki.
Evet, çok güzel.
Şöyle tak. Şöyle bir banyo.
Şöyle. Safar. Tabii seninki daha topludur diye düşünüyorum.
Si. İnşallah. Pek pek emin değilim yani bu durumda.
İnşallah maşallah.
Ha benimki de böyle duruyor işte. Tam böyle böyle. Şu da güzelmiş. Çocuk ağlıyor. Niye ağlattınız çocuğu?
Kız kimin çocuğu?
Bakın ama ne kadar pahalı. beş yüz otuz üç euro. Çok pahalıdır. Hadi yürü.
Mana mana.
<laughs> Şimdi bunlardan da alalım. Havlular iki tanesi bir doksan dokuz ama çok küçük bunlar. Nasıl büyüklüğü göstereyim şunlar. Şöyle minnacık minnacık. Kaç tane alayım?
Misafir havlusu.
He, misafir havlusu aynen. Değil mi? Bu değil mi? Aynen bir doksan dokuz. Şöyle bir, iki, yani iki, dört, altı tane. Tamam.
Yeter.
Yeter, bence de yeter.
Tamam ya.
O kadar çok misafirim yok zaten. <laughs> Evet, devam ilerleyelim o zaman.
Çok güzel.
Merve'nin kafayı yediği an. Çık çık.
Şunlardan alacağım.
Bakayım. Ha, bana onların uzunları lazımdı.
Fiyatı karar veririm.
O çiçekçiye girsene. Hadi çiçekçiye girelim Merve. Aa, orada uzunları.
Nerede?
Ha yok, aynısıymış.
Yalan.
Fiyatları ne kadarmış onların? on beş euro.
üç doksan dokuz. Kunstblatt üç doksan dokuz.
İyi, bir şey değil. Ha, biliyor musun bana uzun bir vazo lazım. Benim pampas kaslarım var. Bana uzun bir vazo bulsana.
Benim o
Şu vazo bilemedim. Kaçaymış bu? sekiz euro. Merve bana upuzun bir vazo lazım. Böyle up up uzun.
uzun mu?
Çünkü bende pam Bak bende pampas graslar var.
Up.
Ee, onları ben uzun bir vazoya koymam gerekiyor. Nasıl ve nereye koyayım ben onları?
Bende var uzun uzun, sana veririm.
Tamam. Yani bedava olursa tabii seviniriz. Bedava, bedavacılığı severiz.
Çocuğum ileride bana lazım olursa geri verirsin mesela.
Ama e, kırılırsa
Kırılırsa o şey.
çiçekçiye girelim.
Eukalyptus var mı ya?
Tam çiçekçi yemin ederim.
Das sind alles Blätter.
Bladder?
Alles Blätter.
Bladder.
Wir wollen keine Blätter.
Ay burnum kaşınıyor. Ben bu maskelerden gıcık oluyorum. Çok burnum kaşınıyor. Kapatalım. Kızarlar.
Hey.
Merve nereye gidiyorsun?
Elektrikler kesilecek.
Tekrar çöpe giriyorsun. Evet, elektrikler kesecek. Bir sürü mum almamız lazım. Belki bu yüzden uygun bunlar, biliyor musun? Belki elektrikler gerçekten kesilecek.
Şey mumu alacağım ya.
Savaş çıkacak belki.
Yanlış yere gidiyor olabilir.
Evet, yanlış yere gidiyorsun zaten.
Peki beni neden uyarmıyorsun?
<laughs> Dedim ya.
Devam et.
<laughs> Dur dur dur. Üstüme üstüme geliyorsun.
Devam et.
Şunlar çok hoşmuş. Merve biliyor musun senin senin böyle bir tane üçlü takımın vardı.
Ay şunları alsam mı?
İki tane kalmıştı. Ne oldu o?
Bir tane arkadaşım var. Onu kırdı tekini. Ee, şu an onunla görüşmüyorum.
<laughs>
Evet. Kırdığını söylemedim. Peki şunların güzelliği?
Evet dedim ya, çok hoş. Bak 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 burada şekillenmiş bak. Gel burada.
Ne orada? Ha.
Hemen fiyatlarına bakalım. Üç tanesi on euroymuş. Vallahi gayet iyi ha. Cidden çok güzel.
Bunlar beş doksan dokuz mu?
Hayır, on euro.
Nerede yazıyor?
Burada. Burada.
Güzel ama.
Hmm, cidden çok güzel şeyler var. Ben bu mum bölümüne çok bayılıyorum.
Şu an böyle şeyler koyamıyorum hiçbir yere.
Evet, insan küçük çocuğu olunca. Bakın arkadaşlar, bir şey anlatacağım size. Bizim Türkler bu mumluk aslında böyle küçük küçük mumlar koyuyorsun. Şöyle göstereyim. Bunlar aslında böyle mumluk. Biz Türkler ne yapıyoruz bunu biliyor musun? Reçel koyuyoruz. Ee, ondan sonra kahvaltılık, zeytin. Yani biz Türkler her şekilde değerlendiriyoruz.
Hayır, ben aldığım mumlukları da öyle kullanıyorum.
İşte düşün yani biz mumluğu kahvaltılık olarak, kahvaltı sunumluğu olarak kullanıyoruz.
Evet, evet, evet. Evet. Böyle bir şey mi alsam acaba?
Nereye?
Şey var ya hani rund.
Nereye?
Ya şey var ya.
Ha evet.
Anladın değil mi?
Anladım anladım.
Konuşamadım bak ya.
Leplemeden leblebi anlayanlardanım ben çünkü.
Ha, güzel değil mi?
Evet güzel bence.
Sence? Sence? Sence?
Bence al, sallansın orada bir tane. Kaça? dört dört doksan dokuz. Hayır.
Doch dört doksan dokuz.
Ha evet dört doksan dokuzmuş. Aa şu da hoşmuş ha. Kim koyduysa vazgeçmiş almaktan. Bardak gibi. O ama sallanmıyor. Bence öteki daha güzel. Bence onu açmışlar ya, onu direkt al bence. Hiç uğraşmazsın.
Bakayım.
Ha çok hoş. Bence ötekini al. Şunu al bence Merve.
Emin misin?
Çünkü o daha güzel açılmış.
Çok ellenmiş ya, alasım gelmiyor.
Aman sevdune.
Ama sıvı değil mi? Dur ben bunu açacağım. Bak açılıyor ya.
Tamam al o zaman hadi. Hadi lütfen al. Bir tane eşyayı on dakika sürerse biz buradan beş saatte çıkamayız.
Nasıl?
Çok güzel.
Hayır bu da sanki biraz.
Harika harika. Ben başka şeyler gördüm. Elek. Allah'ım yarabbim. Sen neler çıkarıyorsun? Bunlar nedir ha? Merve sana zaman veriyorum. Bu zaman bitene kadar seçmen lazım.
Tamam.
Gerçi bu da bitecek gibi durmuyor ama boş ver boş ver. Devam. Yürü yürü.
Hayır hepsini açma rezilliği.
Tamam açmasana, evde açarsın.
Tamam bunu alıyorum tamam.
Tamam hadi.
Ben şunu alıyorum.
Şükürler olsun yarabbim. Aldık hadi.
Hmm.
Hadi devam edelim.
Aa daha güzel çiçekler var.
Boş ver boş ver. Şu senin aldığın var ya öyle bir güzel ki bunu, bu, ondan fazla bulamazsın. Bunlar aloe vera mı? Aa o bir tane çiçek var ağzı açılıyor. Nerede onlar?
Nerede, nerede, nerede?
Nerede onlar acaba? Dur bulunca göstereceğim.
Eko çiçek mi?
Buldum, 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 buldum. Ama ben parmağımı sokmam. Şuna
Onu nereden gördün orada?
görürüm ben. Allah bana bir göz vermiş. Merve bir şey soksana içine ya da parmağını sok.
Hayır, kapalı ağızları nasıl sokabilir?
Tamam işte.
Millet...
Hayır, kenardan sokabiliyorsun.
Hayır, sence neden bu şeyi yapmışlar?
Ya hadi bir...
Kapatmışlar bunları. Çünkü gelen giden parmağını soktuğu için <laughs> bence.
Hadi sen hemen bir şey getir.
Hayır, boşuna kapatmamışlar bunları. Ay bırak, açma, açma, açma.
Ya burada deliği var. Ama ağzı nasıl kapandığını
Açma diyorum sana. Yürü şuraya.
görüyorsunuz değil mi? Hep her şey.
Bak bunlara da herkes parmak bandırdığı için.
<laughs> Bunları ama istersen bandır.
Yapmayın arkadaşlar.
İzin vermedi arkadaşlar. Onlar böyle ağzı böyle şık diye kapanıyordu.
Ama
Ama sizi bundan mahrum etti.
ama baş...
Ha bu şahıs. Şurada da ucuzluk oluyor. <gasps> Daha ucuzluk yere gideceğiz ha. Fundgrube'ye gideceğiz. Şu küçücükler çiçekler ne kadarmış?
Problem.
Lütfen ucuz olsun. Bu arkadaş bitki düşmanı. Neyse burada çok insan oldu, kapatalım. Asıl meseleye geldik. Hepsini tek tek toplamamız lazım. on yedi ay ay. <laughs>
<laughs> Dikkat et. Beş.
on yedi beş. Ha bu. Tamam işte bu aşağıdaki elli iki euro olan. Şu.
Sıfır sıfır ama.
Evet iyi. Bu. Hadi al. Hadi tek başına alman lazım.
Bir saniye. Emin miyiz?
Eminim hadi.
Dur bir daha bir kontrol edeyim.
Allah'ım yarabbim bu kızın kontrolcü beni öldürecek.
Tamam şöyle.
Hadi sen al tek başına, ben bakıyorum nasıl, ne kadar güçlü bir insansın.
Şimdi şuraya atıyorum. Ben ama bunu istemiyorum.
Ya Merve.
Oha, çok ağır.
<laughs> Dur o zaman bekle.
Ne yapacağız bunu? İçine sokacağız, ne yapacağız? İçine mi üstüne mi atacağız?
İçine içine.
İçine nasıl sokacağız? Eşyalar var.
Bir şey olmaz.
Anam! Bence girer mi?
Girer girer. Selam. Şunu Evet.
Telefonum orada kaldı ama.
<laughs> Adam fark etmedi telefonu. Dur ben şuradan alayım. Oh. Ya nasıl okey. <laughs>
So, şimdi on yedi ve yirmi.
Tamam.
on yedi ve yirmi. Anam şöyle.
En arka. En arkaya gideceğiz. Ha ben görüyorum orada. Hangi renk? iki, üç pembe. Yok. Evet.
Ya şey mi yapsak? Beyaz mı?
üç. üç tane de büyüklerinden alacaksın.
İçeri Aha, büyükleri de burada zaten.
Evet. Hadi üç tane de büyük alalım.
Pembe mi? Beyaz mı?
Ya bana kalırsa pembe. Çünkü ileride kendi odasına geçerse kendi yine kullanır. Ve bana hak veren kişiler çok olacak. Şu an beyazı aldık ama hala kendisi kararsız hangisini alsam diye. Ya nasıl neyi yapabilir ki yani ben an-
Emin olamıyorum.
Ben buradan gidiyorum. Hemen gidiyoruz.
Keşke şu an Rahman'la konuşabilseydim.
<laughs> <laughs>
Tamam, şey yapalım. İçinden birden ona kadar bir sayı tut.
Tamam.
Mesela en yakın neye gelirsen, yani tuttuğun sayıya yakın gelirsen senin dediğin renk olacak, tamam mı?
Tamam.
Hayır, yakın gelirsen benim dediğim renk. Uzak.
Tamam. Fark etmez, ne olursun yap yeter ki.
Tamam, yedi.
Yani çok da yakın değilsin. beş seçmiştim.
Ee sonuç?
Aslı tam ortası. <laughs>
Sen olsan neyi alırdın?
Ben olsam pembeyi alırdım. Çünkü ben ilerisini düşünüyorum. Yani bu çocuğun odası olacak ileride ve o kendi odasına koyabilirsin.
Çocuğun odası var zaten.
E tamam işte. O yüzden de odaya koyabilirsin ileride.
Ya sanki var ya kaçı kaç kuruş alırız beyazını istersek. İkisini de alacağım. Hangisini istersem onu takacağım.
Ha, bunu da mı alacaksın?
Hı hı, hepsini alacağım.
Ha tamam. Değişik. E zenginin hali başka oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Değil mi? Değil mi? Görüyorsunuz, görüyorsunuz, görüyorsunuz.
Şaka yaptım, kapat şunu. <laughs>
<laughs> Tamam.
Tamam, pembeyi alıyorum.
Pişman olmayacaksın bu karara.
Asla.
Eminim herkes benim gibi düşünüyor. yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Hadi şimdi kasaya.
Ya.
Ne kadar rezillik varsa hepsini bugün yaşadık. Bugün de Merve ta şurada telefonu unutmuş.
Olabilir.
Neyse ki helal malmış ki tekrar bulduk.
Kesinlikle.
Alışverişimizin sonucu. Birazcık sonradan çığırından çıktı. Şunu ekstradan aldık. Şunları zaten üç saatte seçti. Sonradan pe- pembeye karar verdi. Pembe. <laughs> Ha, bunları sonradan aldık. Çocuk oturağı. Ondan sonracığıma başka ne almıştık ya? Sanki bir şey daha almıştık. Neyse, hepsi aşağıda. Şimdi kasaya geçiyoruz ve ödeyeceğiz.
Yarın gösteririz.
Leğen lazım mı? Alışveriş leğeni. Ne alışveriş leğeni?
Alışveriş değil de çamaşır leğeni lazım.
<laughs> Alışveriş leğeni. Lazım mı? on beş euro. Şaka şaka.
Saçmalama Engin. Yani şu on euro on beş euro mu?
<laughs> Şaka.
Kaç gerçekten?
Şaka. Ha, üç beş euro bir şeydir bence. Çok pahalı değildir. Evet arkadaşlar, alışverişimizin sonuna geldik.
Bugünlük bizden bu kadar çünkü çok yorulduk. Bir an evvel eve gitmek istiyoruz.
Saat kaçtan beri dışarıdayız. Hele ben sabah çıktığımdan beri.
Çıkmazsaydım.
Aynen. Oldu o zaman, bir dahaki videoda görüşmek üzere. İnşallah beğenirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Onu yayınlama.